Marketten tatlı yap. Yap.
Tatlı malzemesi mi alacağız?
Evet.
Ne alacağız? Petibör bisküvi mi alacağız?
Evet.
Başka? Tahinimiz evde var. Tahin almayız. Bir de pudra şekeri değil mi?
Evet.
Evet. Hadi alalım bakalım.
Evde süt var zaten. Süt de katarız.
Evet sütümüz de var. Hadi babanın elini tut gidelim.
Burada babacığım gel.
Göremedim sana.
Eloş hadi alışverişimize başlayalım gel.
Ya.
Hadi gidelim. Ne alalım demiş?
Petibör bisküvi bulalım.
Hı hı.
Gel.
Abududurumuş. Abudu bu. Abududu.
Jelibon.
Jelibon.
Eloş çikolatasını açtı yiyor her zamanki gibi.
Bisküvi.
Evet petibör bisküvi.
Burada.
Nerede? Bir tane kakao alalım. Şundan alalım. Eloş malzemelerimizi aldık. Gidelim tatlımızı yapalım olur mu? Hadi gel.
Hadi gidelim.
Evet geldik evimize. Alışverişimizi yaptık. Petibör bisküvi aldık ama biz bunu çekip robottan e, buraya koyduk çünkü çok ses çıkmasın diye videoda. Bunu alalım. Bir paket petibör bisküvi robottan çektik değil mi Eloş?
Tamam. Hı hı.
Evet.
Tamam hadi şimdi ne yapıyoruz? Eloş, Elisa pudra şekerini dök. 3 yemek kaşığı pudra şekerini bu kakao şey petiböre ekle.
Tamam. Bunu mu?
Hı hı. Ekle kızım. Bir tane kaşıkla da karıştıralım.
Bak karıştırayım.
Çekmeceden kaşık alın. Büyük kaşık.
Karıştırayım.
Tamam. Şimdi tahin ekleyeceğiz.
Sen mi yap? Tahin.
Hop.
Hı hı.
Çekecektim az kalsın. Ben söyleyeceğim.
Tamam.
Karıştırın onu da. Ama bence onu baban karıştırsın.
Karıştır. Ben yardım edeceğim ona. Biraz karıştır.
Size eldiven de ayarladım ben. Takıp yoğurun diye.
Eldiven çakacağım.
Hı hı. Sen karıştır onu. O eldiven taksın.
Biraz karıştıralım.
Yoğurayım. İki tane mi?
Evet.
Babam yok mu?
Katılaştı.
Şimdi.
Tamam iyice karıştırdık. Şimdi süt de ekleyin.
Evet.
Eloş ekle sütümüzü.
Bismillah. Ekle bakalım babacığım.
Eldiveni taktı bile.
Çok güzel. Eldivenine bakabilir miyim? Ne kadar şık olmuş eldiveni. Bakar mısınız?
Başını da tuttu eldiven orada.
Doktor.
Evet baban eliyle yoğuracak çünkü şimdi.
Evet. Evet.
Ben yoğuracağım.
Şimdi birazcık olur. Beraber yoğuralım. Biraz karıştırayım.
Yok ya.
Sonra sen yoğuracaksın.
Ondan sonra sana vereceğim.
Birazcık karışsın.
Çiğ köfte gibi.
Kıvamı güzel mi?
Hı hı. Devamı güzel.
Dıvamı güzel.
Devamı güzel.
Neyse kıvama dıvam diyor.
Çiğ köfte gibi oldu.
Kıvamı devamı.
Kıvamı, dıvamı.
Kıvamı düz. Kıvamı güzel.
Evet.
Devam, devamı güzel.
Biraz da sen yoğur. Hadi yardım et bana.
Eldiven büyük gelmiş ama.
Evet. Hadi yardım et.
Ya ezeme.
Tamam. Hadi sıra sende.
Eze.
Biraz da sen yoğur.
Ellerin.
Hadi yoğur.
Ellerine olmuş.
Şu an yoğur hadi.
Elimin içine gelmiyor ki.
Niye?
Parmağım gitti.
Tamam sıra bende dur. Sıra bende. Biraz da ben yoğurdum.
İkisi de.
Dur. Şimdi ufak ufak şekilden başlayalım.
Kıvam aldıysa yuvarlayabilirsiniz evet.
Evet.
Ya isterseniz dışına ceviz falan da bulayabilirsiniz ama Elisa'nın yiyeceğini sanmadığım için.
Dökme kızım. Biraz bu tarafta.
Elisa onu komple yere atacak gibi duruyor.
Bu tarafta dur. Şu boy, şu boy uygun mu?
Eloş elindekini çıkarabilirsin artık.
Bu boy uygun mu?
İyi uygun güzel. Çok büyük. Uygun.
Elimdekini çıkarabilir miyim?
Çiğ köfte gibi parmak izi bıraktım.
Çıkart. Evet. Biraz çiğ köfte gibi oldu. Çünkü yuvarlayamadım.
Elinizdekini çıkarın isterseniz ya. Ben hani yoğurdun rahat diye yaptım.
Çıkarsan.
Bir saniye.
Eloş şimdi öyle yoğurursun sen. Bekle şekil verirsin.
Ama elimize yapışır bence.
Evet yapışabilir.
Bence elimize yapışabilir.
Yapışmaz.
Hadi dene bakayım.
Hindistan cevizi de olabilir ama Elisa hayatta yemez onu.
Evet. Sevmez. Sen de şekil ver kızım.
Yani üstünü istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz.
Biraz çiğ köfte tarzı bir şey oluyor. Tatlı çiğ köfte.
Bisküvili, tahinli çiğ köfte.
Yaptım.
Evet.
<laughs> Kızım da ona koyuyor. O da Eloş'un yaptığı evet.
Olur, sen onları koy, onları ben yiyeceğim hadi. Sen bana yap.
Ben de yerim onu.
Olur.
Sen de yapıyorsun.
Tamam.
Birlikte yapıyoruz.
Yuvarla bakayım ne güzel yuvarlıyorsun.
Becerikli ya.
Çok pratik yapıyor Elisa.
Evet.
Becerikli kızım benim. Aa, nazar değdi.
Aferin.
Ya.
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz tamam. O çöpe gitti. Onu çöpe at babacığım.
Ya.
Çöpe at onu çöpe.
Üflüyor. Oo Elisa o bayağı bir büyük oldu.
Gitgide büyütüyorsun topları.
Sen de büyük yapıyorsun sanki.
Ben mi? Yo benim standart gibi ya.
Evet. Ya sanki onları ikiye bölsen daha mı tatlı durur acaba?
Olur. En son yaparım.
İkiye bölsene onları.
Kızım oraya atma dur. Tamam. İkiye bölüyorum.
Bitiyor.
O zaman şöyle yapalım.
Buyurun.
Hey.
Çiğ köfte.
Arkadaşlar yanlışlık olmasın çiğ köfte yapmıyoruz.
Çiğ köfte oldu.
Hey.
Güzel oldu ama.
Gerçekten öyle mi yapacağım?
Yok ya şaka yaptım. Top yapacağım.
Kalsın kalsın bize.
İki tane söyle olsun.
Minicik yaptım.
Elisa çiğ köfte sansın yesin onları.
Minicik yaptım.
Aferin sana.
Elisa baban çiğ köfte yaptı.
Ana.
Bak.
Bak çiğ köfte.
Ben de yapayım.
Sen de yap bakayım nasıl yapacaksın.
Hey vardım.
Hmm, şöyle yuvarlak yapınca daha güzel oluyormuş. Şöyle. Bak.
Yiyor ama.
Tadına bakayım dedim de güzelmiş ha.
Hmm, çok güzel kokuyor zaten.
Al bak.
Bakayım.
Ye sen de kızım.
Hmm, dıvamı güzel.
Çok güzel olur. Kıvamı güzel.
Sloganımız bu. Dıvamı güzel.
Bak böyle çiğ köfte yapıyor.
Nasıl çiğ köfte yapıyorum bakayım.
Böyle çiğ köfte.
Bakayım. Oo, o çok lezzetli olmuştur. Senin elindeydi ya kızım ona. Onu ben yiyeceğim tamam mı?
Ye.
Evet topçuklarımızı hazırladık. Şimdi böyle kürdan batıracak Elisa hepsini. Sonra da hazır olacak. Sunumcu Elisa.
Bu arada çok lezzetli bir şey oldu.
Evet tadına baktım çok güzeldi.
Eline sağlık kızım. Ben çok beğendim.
Elinize sağlık.
Harika. Kıvamı güzel.
Çok kıvamlı bir şey oldu Eloş.
Bence de.
Ne güzel yapıyorsun kız yamuk yamuk.
Vallahi hepsini aynı yapıyor baksana.
Hepsi eğik yaptı evet. Bu tarafa doğru. Aferin benim kızıma. Eloş büyüyünce artık yemekleri Eloş yapar.
Eline sağlık.
Tatlıları, yemekleri.
Tabii ki yapar. Yapar benim tatlı kızım.
Oldu mu? Evet. Ya topçuklar tabii ki daha çok çıkıyor ama biz şimdi bu kadar yaptık video için. Ama çok bereketli oluyor yani.
Evet, eline sağlık.
Yiyin.
Kahve yanına süper pratik.
Eline sağlık
Yiyin.
Ye bakalım tadına bak.
Eloş. Hadi bir tane ye.
Şuradan daha tutabilirdin kızım. Ye bakalım nasıl nasılmış tadı.
Babasından.
Ben de alayım.
Ya.
Hmm, çok güzel olmuş.
Şimdi arkadaşlar başka bir videoda başka bir videoda görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.